Baba.
Annem ben de bilmiyorum Mersin başka.
Türkiye'deki denizleri sor, denizleri. Türkiye'deki denizleri söyle Gamze.
Yok yok.
Ne?
Kız bir başkent soracak. Mersin'in başkenti.
Öf, duydum. Adana mı ne?
Duymuş. Ama duydu onu.
Mersin'in başkenti.
Duydu.
Mersin.
Duydu, duydu onu.
Tamam. Mersin.
Adana. Hayır. Ankara.
Sus. Sus.
Ne?
Orası Cumhuriyet'in Türkiye'nin bir parçası olduğu için
Ay.
Ne diyor bunlar ya?
Ya, ya bana Mersin'in başkenti ne?
Gamze neyse onu bunu söylüyor. Kayseri'nin başkenti nere? Pınarbaşı'nın.
Ha çok gitmiyor onu biliyorum.
Tahmin et.
Kayseri'nin başkentini bilmiyor musun?
Bir dakika.
<laughs>
Kayseri'de hangi deniz?
Ya ha, ha tamam anladım.
Kayseri'de Kayseri'de
Taktım. Her yerin başkenti Ankara.
<laughs> Kayseri'de Kayseri'de hangi deniz var bana onu söyle.
Ya biliyorum da Türkiye'de ben geçtim Kayseri'den.
Abi bir deniz var söyle, ismini söyle.
Tamam.
Ya Yunus tamam verecekmiş ya.
Türkiye'de kaç tane deniz var?
Ee, bölgede, bölge yedi.
Deniz, deniz, deniz ismi.
Üç tane deniz var.
Ya tamam Gamze.
Aa, Akdeniz,
Akdeniz, Karadeniz,
Gamze.
Karadeniz, bir de Ege
Marmara.
Bakın bu kız on
Marmara evet.
Bir de, bir de
beş yaşında.
Ay yeter ya.
Tamam. sekiz kere dokuz kaç ya?
Oha. Ya anne bak Yunus ama verecek.
Ay.
yat git yat sen Gamze. <laughs>
Bu kızın malmış ama baba. Mal. Kimin?
Çocuğun suratına söyleme oğlum. Sen kendine bak. Tükenmez kalemle defterin altını çiziyorsun.
Sen dersine bak dersine.
Sen yap.
Anne sana bir soru sorayım.
Çizdiğin lafların manasını soracağım sana.
Tamam. Ba Bağdat'ın başkenti nere?
Ya bırak annem bilmiyor.
Bağdat'ın başkenti Kiev.
Annen sanki akşama kadar coğrafya okudu.
Ee, Irak.
Ya bu Baba Bağdat'ın başkenti nere?
Sen oku sen.
Irak.
Irak.